Evet, tamam. Dur. Tamam dur. Arkadaşlar tamam, bir dakika.
Allah razı olsun.
Ver ver bana ver. Hadi Serkan. Ver.
Ver Serkan bir çek. Ver.
Problem yok. Gel haberle çek. Tut abi bunu.
Serkan gel oğlum Serkan.
Serkan abone poz ver Serkan.
Olur.
Abone çıkar
Arkadaşlar çekilin bak.
Gel gözün aydın gel bir iki gel edelim gel. Ne kadar ya eşyalar
Şöyle mesela şey yapmalı. Suçu belli olmazdan suçlu gibi gösterdikleri için ona şey yapıyorum şimdi, kızıyorum hani o insanlara kızıyorum. Ve onlara da hakkımı da helal etmiyorum.
Aklandınız artık.
Allah şükürler olsun. Allah'ıma bin bir kere şükürler olsun.
Zaten şüphe etmemiştiniz.
Şüphe hiç etmedim. Çocuğumun arkasında her zamanım, her zaman, her zaman arkasındayım.
Başka var mı bir şey?
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Serkan'ı suçlayanlar hep Allah'a havale diyor. Serkan.
Nihat amcam.
Avukatım teşekkür ederim.